Sanki insanların hepsi uykudalar. Ve asıl ölünce daldıkları uykudan yavaş yavaş uyanacaklar. Şems benden iki kişiyi çaldı. Babamı ve hayatımın aşkı. Kim ya? Gerçek aşka yolculuk bu aşkla başlar. Mevlana Celaleddin Şems'in etkisi altında kalarak dinde bidat etmeye kalktı. Hakikat gün yüzüne çıkar, Erbet. ...lakin gönlüm Şems'in ölümüne inanmaz. Zaman aşağı acımaz... ...maşuğa Şemsi şems Tebrizi... ...seni gönül tanır, akıl değil. Hala söylemedin Celaletin Kimsin sen? Hiç kimse.